Arkadaşlar merhaba. Dün biliyorsunuz grubumuzda bir bayan arkadaşımız oyuna giremediğini söylüyordu. Ben de kendisine çeşitli tavsiyelerde bulundum. Yapmasına rağmen girememişti. En sonunda tarayıcısını temizlemesini söylemiştim. Şimdi tarayıcıyı temizlemeyi öğreteceğim size. Biliyorsunuz özellikle Zigna'nın olmak üzere Facebook'ta yüzlerce oyun var. Birçok arkadaşımız birkaç oyunu birden oynuyoruz. Ve tarayıcılarımızın geçmişinde hangisini kullanıyorsak Chrome, Opera, Mozilla, Explorer binlerce pop ve çerez birikiyor. Şimdi onları temizlemeyi göstereceğim. Şimdi şu an Google Chrome'dayım. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan geçmişi bulacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçmişe tıklıyoruz. Böyle bir şey açılıyor. Tarama verilerini temizle diyoruz. Buraya en baştanı işaretleyeceğiz. Ben şimdi temizlemeyeyim çünkü size göstereceklerim var. Hepsini temizliyoruz ve tarayıcıyı kapatıp yeniden açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de Explorer'da göstereyim size. Explorer'da da buraya geliyoruz arkadaşlar. Güvenliğe geldiğimizde göz atma geçmişini sil diyoruz. Burada zaten işaretli. Sile tıklıyoruz arkadaşlar. Bende bir de şey var. Comodo Ice Dragon. Bunda da History'e geldiğinizde arkadaşlar Show All History, bütün geçmişi göstere tıkladığınızda buradan Organize Delete diyoruz. Siliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde günlük bir kere iki kere tarayıcılarınızı temizlerseniz tıklamalarınız çabuklaşır arkadaşlar. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Sık sık birçoğumuzun PC'si eski. Google arama çubuğuna Adobe Flash Player yazıp indiriniz. Ben indirdim. Ondan sonra bir arama çubuğuna da Adobe Shockwave Player indirin. Bunlar sürekli güncelleniyor. Kimimizin bilgisayarı otomatik güncelliyor, kimimizinki güncellemiyor. Şimdi özellikle Flash Player'ı güncelleyelim arkadaşlar. Çalıştıra tıklıyoruz. Yalnız bu programlar bazen başka şeylerde yükleyebiliyor. Ona dikkat edeceğiz şimdi. Kutucuğu işaretliyoruz, sözleşmeyi kabul ediyoruz diye. Aşağıdaki çakışan uygulamalar kapatıldığında yükleyici otomatik olarak devam edecek. Yani Cam Studio video açık şu anda. Onun için yapamıyorum. Videoyu kapattıktan sonra indirime ben yapacağım. İlerlerken ilerle ilerle dediğinizde şunu şunu da yüklesin mi gibi imleçler olabilir. O imleçleri kaldırınız arkadaşlar. Şimdi bir de Shockwave'ye bakalım.
Evet, şöyle kenara çıkaralım. Bunlar oyun oynayabilmemiz için çok önemli eklentiler. Şunu biraz aşağıya alayım. Evet, yüklüyor zaten. Bunda da yüklemenin ileriki safhalarında şunu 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 da yüklesin mi gibi uygulamalar gelirse onların tikini kaldırın arkadaşlar. Bunlar olurken ben size başka bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz hediyelerimiz çoğu zaman onaylanmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bu sayfa şimdi burada takılı kaldı. Her gün rica ediyorum sizden. Hediyelerimiz takılıyor. Uygulama merkezine giriyoruz. Daha önceki videolarımda öğrettiğim gibi. İsteklere tıklıyoruz arkadaşlar. Video çalıştığı için yavaş buluyor tabii ki. İsteklere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bakın onlarca ben biraz önce kabul etmeme rağmen takılmış istekler var. Bunları tek tek siliyoruz arkadaşlar. Korkmayın, yani ben hediyelerimi sildim endişesine kapılmayın sakın. Bunları tek tek sileceksiniz. Çünkü bunların içinde dolu olanlar olduğu gibi boş olup da sayfanızı kilitleyen bir sürü hediye var. Bu sildiklerimiz oyuna girerken muhakkak ve muhakkak karşımıza gelecek. Hiç endişe etmeyiniz arkadaşlar. Bunları tek tek böyle siliyoruz. Bunu silmiyoruz tabii ki, Hidden'den gelen 10 enerji. Bununla oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bütün hediyeler, sildiğimiz hediyeler karşımıza çıkacak. Tabii ben şimdi Shockwave ve şeyi kurduğum için Flash Player'ı kasmaya başladı. Evet, bunu hemen tıklamıyoruz arkadaşlar. Sürekli gelmesi için önce beğeniyoruz. Ondan sonra kabul ediyoruz. Kiminizde burada bu zarf olmayabilir. Eğer bu zarf yoksa arkadaşlar, şuraya Hidden Churchill'ın arması gelecek. Oyun açıldıktan sonra hediyeleriniz gelmezse bir daha buna tıklayarak oyuna gireceksiniz. Birkaç kere böyle buna tıklayarak refresh yapmanız gerekebilir. İlla ki hediyeler gelecektir. Ama ona rağmen gelmezse de Face'e geri dönün. Zigna.com'dan girdiğinizde hepsi peş peşe bütün hediyeler önünüze gelecek. Şu an video çalıştığı için çok yavaş şey yapıyor. Ben videoyu bir anlık durdurayım. Bulabilirsem aşağıda <laughs> tabii. Bulamıyorum.
Evet, buldu. Evet, bakınız oyuna girdi ama ekran dondu. Hemen ne yapıyoruz? Buraya tıklayıp sayfayı tazeliyoruz arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi tüm hediyelerimiz ekrana geldi arkadaşlar. Ben size bir şey daha göstereceğim. Daha önce size tanıtmış olduğum sayfada, grupta ve YouTube'da videosu var. Jet Cleaner'ı indirip ondan da sık sık günde 2 kez 3 kez hatta PC'nizi temizleyin. Tabi CC Cleaner'ımızda ara sıra kullanmakta fayda var. CC Cleaner'ın görevi başkadır. Jet Cleaner'ınki çok çok daha başkadır. Bunları sık sık yaparsanız oyunlarda problem yaşamazsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.